Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hertha Berlin, genel performansı ve taktik yeteneği ile öne çıkan bir ekip. Braunschweig ise genellikle dikkat çekecek hamlelerle karşılaşmalarına renk katabilen bir takım. Maçın seyri, iki takımın da alan kontrolü ve topa sahip olma süreleriyle yakından ilgili olacak. Hertha Berlin'in genel kuvveti ve performansı karşılaşmanın sonucunu belirleyebilir. Bunun yanı sıra, Braunschweig'in atak organizasyonları ve skora dönük hamleleri de maçın seyri üzerinde belirleyici olabilir. Her iki takımın da gol atma potansiyeli nedeniyle maçta karşılıklı goller bekleniyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.